Evet. Bugün yirmi bugün üç Mayıs üç Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi. yirmi bir Ramazan. Ramazan da bitiyor maşallah. Darısı nice seneye ve nice yerler inşallah. Amin amin. Evet, bugün inşallah Allah'ın izniyle İsra suresinin son iki ayetini okumaya gayret edeceğim, çalışacağım. Acizane. İsra suresi son iki ayet, yani yüz on ve yüz on birinci ayetlerin hem Arapça hem de Türkçe mealini acizane okumaya gayret edeceğim. İnşallah Allah'ın kabul etsin. Daha nice nice razı olacağı güzel ameller yapmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Ya Allah, Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul id'ullaha avid'ur-Rahman. Kul idur Kul id'ullaha avid'ur-Rahman. Eyyâmâ ted'û felehul esmâ'ul husnâ. İyyâ eyyâmâ ted'û felehul esmâ'ul husnâ. Ve lâ techer bi salâtike ve lâ tuhâfit biha vebtagî beyne zâlike sebîlâ. Ve lâ techer bi salâtike ve lâ tuhâfit biha vebtagî beyne zâlike sebîlâ. Ve kulil ve kulil hamdu lil ve kulil hamdu lillahillezî ve lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun ve lem yekun lehu ve kulil hamdu ve kulil hamdu ve kulil hamdu lillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mulki ve lem yekun lehu şerikun fil mulki ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli ve minez-zilli ve kebbirhu tekbira.
Sadakallahul azim. Evet. İsra suresi yüz on ve yüz on birinci ayetleri okumaya gayret ettim. Arapça mealini, Arapçasını şimdi Türkçe mealini okumaya çalışacağım inşallah. Evet, İsra suresi yüz on ve yüz on birinci ayetler. Son iki ayet yani. İsra, İsra suresinin son iki ayeti. yüz on ve yüz on birinci ayetler. Evet. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, ister Allah deyin, ister Rahman deyin. İster Allah deyin, ister Rahman deyin. Hangi isimle dua ederseniz edin, en güzel isimler O'nundur. En güzel isimler Allah'ındır. Hangi isimle, ister Allah deyin, ister Rahman, hangi isimle dua ederseniz edin, en güzel isimler O'nundur, Allah'ındır. Şüphesiz. Namaz kılarken sesini çok yükseltme. Çok da gizli okuma. Bu ikisi arasında bir yol tut. Evet. Namaz kılarken sesini çok yükseltme. Çok da gizli okuma. Bu ikisi arasında bir yol tut. Evet. Evet. De ki, hamdolsun o Allah'a ki hiçbir çocuk edinmedi. Mülkte ortağı da yoktur. De ki, hamdolsun o Allah'a ki hiçbir çocuk edinmedi. Mülkte ortağı da yoktur. Ve hiçbir mülkte ortağı yoktur. Ve, ve güçsüz düşüp de hiçbir yardımcıya da ihtiyacı yoktur. Onu tekbir getirerek yücelt de yücelt. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Onu tekbir getirerek yücelt de yücelt. Evet. De ki, hamdolsun Allah'a ki hiçbir çocuk hiçbir çocuk edinmedi. Allah'a ki e, mülkte ortağı yoktur ve güçsüz düşüp de yardımcıya da ihtiyacı yoktur. Onu tekbir getirerek yücelt de yücelt. Evet. Allahu Ekber. Evet. İsra suresi yüz on ve yüz on birinci ayetleri hem Arapçasını hem de Türkçe mealini acizane e, okumaya gayret ettim. Allah'ım kabul etsin. Daha nice nice razı olacağı güzel ameller yapmayı cümlemize nasip etsin. Evet. Sadakallahu aleyhi. Evet. Evet ya Allah. Bismillah.